PDF sunumu özelliğiyle çok sayfalı bir belge sunumu veya slide gösterisi oluşturmak için çeşitli resimleri kullanabilirsiniz. Resim kalitesini PDF biçiminde düzenlemek için gerekli olan parametreleri değiştirebilirsiniz. Örneğin güvenlik özelliklerini belirleyebilir ve belgenin slide gösterisi olarak otomatik başlamasını sağlayabilirsiniz. Şimdi çok sayfalı bir PDF sunumu oluşturmak için File menüsünden sırasıyla Automate ve PDF Presentation seçeneklerini tıklayın. Aynı işlemi Window menüsünden önce File Browser, sonra da Automate ve PDF Presentation seçeneklerini tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz. Bu durumda PDF sunumuna eklenecek bütün resimler etkin klasör içeriğine göre File Browser iletişim penceresinde görüntülenecektir. Buradan sunumda kullanacağınız resim dosyalarını seçebilirsiniz. PDF Presentation seçeneği varsayılan olarak File Browser içinde gösterilen bütün resimleri seçecektir. Dilerseniz PDF Presentation iletişim penceresinde Browse düğmesine tıklayarak sunumunuza ekleyeceğiniz dosyaları seçebilirsiniz. Photoshop'ta o anda açık olan tüm dosyaları eklemek için Add Open Files seçeneğini etkinleştirin. Eklemek istemediğiniz dosyaları Source Files bölümünde seçip Remove düğmesini tıklayarak kaldırabilirsiniz. PDF Presentation iletişim penceresinin Output Options alanında sunumun çıkış seçeneklerini düzenleyebilirsiniz. Sunumu oluşturduktan sonra PDF dosyasını Adobe Acrobat veya Adobe Reader uygulamalarında açmak isterseniz View PDF After Saving seçeneğini etkinleştirin. Output Options alanında Presentation seçeneğini tercih ettiyseniz, Presentation Options bölümündeki seçenekleri değiştirebilirsiniz. Bu seçenekler sunumda kullanılabilecek geçiş efektini veya görüntülenme özelliklerini belirleyebilmenizi sağlar. Save düğmesini tıklayın. Save iletişim kutusunda sunum dosyası için bir ad ve konum belirleyin ve kaydet düğmesini tıklayın. PDF Options iletişim penceresinde istediğiniz düzenlemeleri yaptıktan sonra OK düğmesini tıklayın. Bu işlemden sonra Photoshop PDF sunumunu oluşturarak PDF Options iletişim penceresini otomatik olarak kapatır.